Hole Wizard'da oluşturduğumuz birçok deliğin teknik resimde ya da siz normal elle de, de açsanız Extrude'da da malze-, şey, delik listesi lazımdır size. Birkaç tane delik oluşturalım. Ben iki üç tane sizde örnekten önce oluşturdum ama biraz daha ortalığı karıştıralım. D I N normunda açmıştım. I S O normunda geleyim. Şu tip ve metrik iki buçuk açalım mesela bir miktarda. Geldim buraya, buraya, şuraya, şuraya açtım. Okey. Sonra yine geldim delik sihirbazına. Bu sefer G I S normunda delikler açtım. Birazcık büyük oluşturursam rahat göreceksiniz. Gibi gibi gibi, yani istediğiniz kadar delik açabilirsiniz. O kadar önemli değil. Vesaire vesaire. Geldim bunu kaydettim. Ve sonra dedim ki bunu gönder montaja. Şey, teknik resme. Teknik resme getirdim, plakamı yerleştirdim. Diğer görünüşlere ihtiyacımız yok şu anda. Kağıdı biraz büyük seçtim ama neyse. Geliyorum bunun görüntü oranını hemen büyütüyorum. Diyorum ki bir bölü bir olsun. Evet. Bakın çok basit bir şekilde bunun tablolar, delik tablosu diye tablosunu oluşturuyorum. Diyor ki X ve Y'yi nereden alacağım? Orijin neresi? Diyorum ki orijin burası. X neresi diyor. X'i bu yönde al. Y'yi de bu yönde al diyorum. Otomatikman zaten Y'yi tanıyor. Oradan sonra oluşturacağınız şey sizin onaylamak. Delikler, hangi delikleri tanımamı istiyorsun? Gelip onlara dokunur musun? Dilerseniz hepsini seçebilirsiniz. Dilerseniz sadece bir iki tanesini seçebilirsiniz. Ama sizin dokunduğunuz kadarını tanıyacaktır. Hiçbir şey seçmezseniz hepsini tanıyacak zaten. Ve gelip onayladığım zaman bana bu delikleri normalde tabii yan tarafa yerleştirmem gerekiyor ama siz rahat görün diye getirip de buraya yerleştiriyorum. Diyor ki bak A bir deliğin X bilmem ne Y bilmem ne noktasında, tabii ki bu sayıları rastgele koyduk. Normalde siz ölçümlendireceksiniz ve şu tipte. Türkçesi rezalet çevrildiği için, yani gerçekten çok çok kötü çevrildiği için counterbore'du, countersink'ti, countersink diye çevrilen delik, kör delik, işte <laughs> havşalı delik, bunları bu şekilde çevirmiş. Allah razı olsun Türkçe'ye çevirenden. Normalde bunlar biliyorsunuz ki e, orijinal isimleriyle İngilizcesini kurduğunuz için gelecektir. Delikler kaçlık, kaç çapta ve kör mü değil mi? Bunların hepsini tabloluyor yerleriyle, koordinatlarıyla birlikte. Delik tablosu yani hole table oluşturmak da bu kadar basit.